Katil, işleme şeklini herkesin önünde büyük bir gururla gösteriyordu. Kalabalığın arasında duran genç adam içten içe parçalanmış ve öfkeyle dolmuştu. Çünkü annesi bir canavarın elinde can vermişti. O alçağın yüzünde zerre kadar utanç yoktu. Sadece iğrenç bir sırıtış vardı. Tüm bunları gören gencin öfkesi patladı. Doğrudan katile doğru atıldı. İçinde onu kendi elleriyle bitirmeye kararlıydı. Birçok polis onu durdurmaya geldi ama hiçbiri onunla baş edemedi. Sadece bir adım uzaktaydı ki aniden biri ona çok sert vurdu ve genç olduğu yere yığılıp kaldı. Katil alaycı bir gülümsemeyle yanına geldi ve "Şimdi sen de bir katilsin." dedi. Kalabalığın arasından Jang tüm bunları izliyordu. Yüzünde bu gencin çektiği acının aynısı okunuyordu. Sevdiği birini kaybetmenin acısı. Bu acıyı yaşayanlar ancak anlayabilirdi. Kore'de idam cezası yoktu. En iğrenç suçlular bile sistemdeki boşlukları kullanarak dışarı çıkıyordu. Aileler ne kadar dağılırsa dağılsın, yasa hiçbir şey yapamıyordu. Bu yüzden Jang, 20 yılını bir intikam yuvası kurmaya harcadı. Yasanın elinden kaçan canavarların cezalandırıldığı bir yer. Takımının adını İntikam Taksi, Revenge Taxi koydu. Takım